Selamünaleyküm. Kamerayı da değiştirdim ya. Yeter artık baba, baydı. Çok güzel olmuş, çok tatlı. Bir şey yaptı ya, gırt yaptı. Aleykümselam. Oha oha oha. Bak her şeyi değiştirdim. Her şeyi değiştirdim ama kamera artık şurada oluyor herhalde, evet. Kamera artık burada. DSLR'ı geri takalım. Yok ya, bu çok güzel abi ya. Vallahi çok beğendim. Aleykümselam. Yeni kameranın açısı mükemmel, aynen öyle. Değişik abi. Ya bir kalite falan beklentiniz olmasın. Bence bu açı güzel abi. Daha eğlenceli, daha güzel bir açı. Bir de renk benim rengim. Bu benim ten rengim yani. Bu benim. Aleykümselam. Aleykümselam. Arka planda çok değişmiş. Arka planda evet biraz ne değişmiş? Arka planda görmediğiniz şeyleri görüyor olabilirsiniz biraz. Başka çok da bir şey değişmedi ya. Yan kısmı görürsün işte. Yan kısım gözükür. Çam ağacı nerede? O yok baba, o artık gitti. O baya baya gitti. Mükemmel. Hayırlı olsun. Koltuk da değişmiş. He. Razer sağ olsun, onların gönderdiği koltuğu bir deneyeyim dedim ya. Böyle bak. Sonra gösteririm ayağa kalkıp bir ara. Şu an göstermeyeyim de. <clears throat> Yurtta izleniyorsun abim. Eyvallah kardeşim, iyi seyirler. Aleykümselam Cıfıt, hoş geldin. Yüzün gözün açılmış değil mi ya? Abi diğer kamera karanlık. Açısı kötü. Şeyi kötü. Yani anladın mı? Hawk Gaming Chair. Hawk. Arkadaşlar bizim zaten koltuğumuz Hawk. Sadece Razer göndermiş, deneme amaçlı. Bir iki sefer otururum. Bir bakarım nasılmış değilmiş. Ona göre ara sıra buna otururum. Ara sıra Hawk'a otururum. O kolay ya. Onu dert etmeyin. Boynum gözüküyor bir de ya. Bir de bunu yapmamın en büyük sebebi arkadaşlar ışıkları kapadım. Hangi kamerayı kullanıyorsun şu an? Normal şey ya. Webcam kullanıyorum. Ve şöyle düşünün. Normalde her yerde ışık açıktı benim. Şu karşımdan en yüksek derece, buradan en yüksek derece. Her yerden ışık vuruyordu. Şu an bitti baba. Işık derdim bitti ya. Ray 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 ray. Ra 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 ray ray ra ray. İyi bari, süper. Abi ışık beni çok rahatsız ediyordu. Aşırı rahatsız ediyordu. Öyle böyle değil. Lütfen patron. Bir şu şey yapayım mı hemen? Bir cam açayım mı? Ben peki camda nasıl gözüküyorum? Ha, gözükmüyorum, iyi la.
Azıcık cam açak da kendimize gerek. Oh. Ondan sonra bir de klima açacağım. Tamam, şimdi kendimize geldik. Şimdi kendimize geldik. Kamera açısı çok iyi olmuş. Bence de böyle daha biraz daha şey gibi. Hani beni görüyorsunuz. Diğerinde sanki beni değil de farklı bir Mert gibiydi, anladın mı? Bu daha güzel bence ya. Kar yağıyor. Hey ya, her yerde kar yağdı. Ankara'da da az yağdı ya. Bir ara bir başladı Ankara'da. Bence bu daha iyi. Bence de güzel ya. Sıkılana kadar bunu kullanırız. Ondan sonra diğerini kullanırız ya. Obez Mert gibi. Obez Mert. Obez Mert. Obez Mert. Obez Mert'te hiç bu kamera açısını kullanmadım lan. Obez Mert'te yan ekrana koyuyordum arkadaşlar. Benim buramda ne var lan? Heh. Yan ekrana koyuyordum. Yan ekranı yan çeviriyordum. O tam şu açıdan görüyordu beni yani. Biraz daha burada değil de şuradan görüyordu. Hani yakın olabilir ona ama aynı değildir. Ama bence bu açı daha güzel ya. Daha çok hoşuma gidiyor bu açılar. Boynum bükülünce ne olacak bu açıda ya ama. Çok da umurumda ya. Ne olursa olsun. Yayın takılıyor. Yayın niye takılsın ya? Yayında herhangi bir problem olamaz abi şu an. Değişiklik iyidir ama biraz tuhaf oldum. Ya sıkılana kadar kullanırız. 2-3 gün kullanırız, bırakırız yani, dert etmeyin. Londra'dan selamlar reisim, seviliyorsun. Aleykümselam kardeşim, iyi seyirler. Bizlere de 15 dakikanı ayırır mısın patron? Bakayım patron o ne? Abi bugün çok uzun video izlemeyeceğim. Bakarız. Ayırabiliyorsak ayırırız. Söz vermeyeyim, belki başka yayın izleriz. Ona göre şey yaparız. Welcome to the game akmaz mı bugün? Ya baba, oyunlarımız var. Keyfimize göre takılacağız. Lütfen patron. Lütfen patron. Kameramızda şeyimizi de taktık. Oh, tam şu an var ya. Mis gibi rahat yayıncı şeyi oldu ya. İyi yayınlar dilerim. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Şu an tam oldu var ya, tam. Mükemmel. Ya abi patron dilime dolandı. Patron herkesin diline dolandı değil mi? Patron herkesin dilinde değil mi? <laughs> Lütfen patron. Otofokus mu var bunda kanka? Arada sırada oto atarken görüntü dalgalanıyor. Ya kanka yok ya. Önemli bir şey değil o Lazona ya. Şey değil yani, havalı değilsin, anladın mı bunu söyleyince? Ben de biliyorum otofokus olduğunu. Havalı olmuyor kanka. Biliyorum ama otofokus daha iyi. Çünkü bazen şöyle geriye gidiyorum, bunu fokusluyor, böyle fokusluyor. Hani arada sağa sola gittiğimde tabii ki de gidebilir yani onun fokusu.
Yok yok kanka, havalı olmuyorsun ya, boşa deneme. Boşa deneme. Abi sence Kick kanalım nasıl? Kanka Kick kanalını bana atıp da neyini inceleyeceğim Kick kanalının? Şahane, başarılar diliyorum ahbap. Neyi inceleyeceğimi anlamadım yani. Kanalın neyi incelenebilir ki? Vay koçum vay, ne güzel ortam yapmışsınız lan. Yayın ortamın iyiymiş ha. Bak şöyle benim de eskiden böyleydi. Arkada full şu ses yalıtım şeyleri tak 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 bir koyuyordum. Mis gibi oluyordu. Başarılar kardeş. İyi yayınlar. Abi seni çok seviyorum. Eyvallah, iyi seyirler kardeşim. Kamera güzel olmuş. Yani benim hoşuma gidiyor ya. Daha böyle rahat. Kanka ISO ayarı sıkıntı olabilir mi? Ya kanka. Şeylerde bir sıkıntı olabilir mi ya? LD5 ayarlarında falan. Ah. Saydım, sen nereden biliyorsun bunları ya? Kanka mükemmel olmuş. Eyvallah. Abi kendini daha büyüt. Daha ne yapayım? Ağzımın içine soktum kamerayı lan. Kamera ağzımın içinde lan şu an. DT Kale abone olmuş, hoş geldin. Turuncu Pelerin 1 3 kişi abone etmiş. Erge 10. ay. Draft abone olmuş. Diyarbakırlı Diyar abone olmuş, hoş geldin. Joasli 7. ay. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler diyorum. Hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor ya? Herkes nasıl? Ray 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 ra ray. Ra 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 ray ray ra ray. İyi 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 iyi. İyi iyi abi sen iyi iyi iyi. İyi Allah'a şükür ben de iyi ya. Allah'a şükür takılmaca. Gırgıre şamatay. Kamera değişmiş. Normal abi. Kameranın değişmesi normal. Kamerayı değiştirdim çünkü. <laughs> Kamerayı değiştirdiğim için kameranın değişmesi de normal. Dünyanın en normal şeyi. 6 Mart yaklaşıyor. Aleykümselam. Blakarose. Hoş geldin kardeş.
Hallo, entweder rede ich oder du, es reicht jetzt.
Und es eigentlich Barbie Doll ist. Okay.
Mann!
Hani Lazona'ya yapacaktınız? Bunlar ne ya? Ne alaka şu an bunlar? Bu ne mesela?
I don't wanna ask, 'cause it's too far in the past, and I'm trying to just relax with ya.
Böyle şeylere gerek yok. Eskisi daha iyiydi ya. Eskisine de geçeriz sıkılınca oğlum. Dert etmeyin ya. Bunları kasmayın oğlum. Bunlar dert edilecek şeyler değil. Sıkılırsak eskisine geçeriz. Amlı Nurullah hoş geldin kardeşim, iyi seyirler. Patron filmini izleyip en duygusal yerde güldüm. Teşekkürler patron. Ben izlemedim. Ama millet diyor ki öyle böyle değil diyor. İzle o filmi diyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Çok iyi. Arka plan güzelmiş. Arka plan zaten aynı, bir şey değişmedi ya. <clears throat> Gerçek hikayesini izle. Valla izlemedim, bilmiyorum. İzleyince yorum yaparız arkadaşlar. Ağlamalık sahnede güldük. Sağlık olsun ya, dert etmeyin. Bu kamera değişiklikleri benim için milat falan gibi oluyor zamanı belirlememde. Ne alakalı? <laughs> Işıkları kapadım, rahatladım. Abi kafam büyümüş. Yok, kamerayı yakınlaştırdım ya. Niye sabah gibi orası? Sabah gibi değil oğlum, akşam işte ya. Işık icat edildi. Ampul. Lamba. Çok aydınlık. Yani oğlum ışık yani. Ne bekliyorsunuz ki onu anlamadım yani. Işık. Berat abone olmuş, hoş geldin. Selamlar, aleykümselam. Yüzün gözün abi boynun görünüyor. Oğlum benim boynum zaten vardı, boynum vardı. Boynum zaten vardı. O kameradan hiçbir şey gözükmüyordu. İşte ben o kamerayı buraya çekmek istiyorum. Aslında onunla bir gün uğraşsam, o kamerayı buraya çeksem var ya. Ray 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 ray. Fokus ayarlarındandır. Aynen öyle Şüheyda. Aynen öyle ya. Hadi gelin bir seans insta atalım, ondan sonra birkaç video izleyelim. Sonra keyfimize göre takılırız. Evet arkadaşlar, yayınımız başladı. Buyurun gelin. Chat'in sizlere bol bol selamları var. Biraz zor yayın yapacağım çünkü ağzımın içinde kamera ve bunun farkındayım. Hadi bekliyoruz. Gelin baba izlemek isteyenler. Yardır. Kamera harbi ağzımın içinde olmayalı bayağı oldu ya. Bak şöyle bakıyorum size. Bak, ta öbür kamera şurada. Ray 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 ra ray. Ra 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 ray ray ra ray. Geri sayım değil la. Bağlantı ekle la. Kick.com/rraenee. Aleykümselam. Abi yakınlaştık. Nasıl yakınlaşma kardeşim? Ha? Şaşı gözlerimi daha iyi görebiliyor musun? Bakışlarımdaki derin anlamları anlayabiliyor musun? Nasıl yakınlaştık? Göz göze geldik. O kadar mı yakın ya? Ztoru geldi mi Ztoru? Heh, gelmiş. Hikaye geldi patron. Linke bakalım o zaman patron.
Link çalışıyor. Tamam. Eyvallah patron. Oğlum Kore'ye niye siz ağzına sıçıyorsunuz YouTube'a video gelmiyor diye? Sakin olun. Arkadaşlar. Adamın interneti 20 upload veriyormuş. Niye o kadar üstüne gidiyorsunuz? Koray halleder. Sinirlenmeyin Koray'a o kadar la. Abi Kordi'ye karşılık gelecek mi? Ya arkadaşlar. Yani. <laughs> İtlerle atlar muhatap olmaz. Havlamaya devam etsin.
Patron, o şeyi yüzüme kapatma. Beni karanlıkta bırakma. Karanlıktan korkuyorum.
İşte yani dediğim gibi. İtlerle atlar muhatap olmaz arkadaşlar. Havlamaya devam edebilir yani. Hiç umurumda değil. Götü yiyorsa kendi ezberiyle yapsın. Millete hazırlatıp yapmaya gerek yok. Yok mu bir heykelimiz? Ya bir gün kendisini kale alırsam yapabilirim. Bir gün kale alırsam kendisini. Derin analiz. Eyvallah arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. O 6 Mart'ın intikamını alıyor kendince. İntikam. Aynen öyle. Aynen öyle. Rraenee'nin yaptığı heykel yamuk olur. Just saying. Oh my god. Just saying. Chill girl. <clears throat> Yaralı Ceylan abone olmuş. Nigar Orospi. Yani şimdi sen YouTube'dan bu videoyu izleyip de gelip buraya Nigar Orospi nickiyle niye kayıt oluyorsun kardeşim? Bu ayıp değil mi? Bunu biz az kişiyken aramızda anlattık. Hani buralarda anlatmıyoruz diye. Neredeydi o? Kaç yılında anlattım oğlum ben bunu? <laughs> 2020. Utanmaz herif. 2020'deki şeyi çıkarıp şu an burada beni ifşa etmeye ne gerek var? Nigar Orospi. <laughs>
Jilet atar, taşakları yarar, yumurtalar.
Allah Allah. Biri de kıskandım yazmış. Utanmaz herif ya. Kıskandım ne ya? Abi yüzün çok parlıyor. Parlasın ya. Bugün de parlayalım baba. Dert etme ya. Half-Life oynar mısın? Half-Life bitirdik geçen yayın. Gecenin köründe.
Aleykümselam kardeşim. Yüzüne ne, kameraya ne oluyor lan? Kamerada ne var ya? Hiçbir şey yok kamerada ya. Abi kamera açısı ne? Çok kötü. Ya ben bugün böyle kullanmak istiyorum. Fondöten markası alalım. Fondöten falan kullanmıyorum. Ne fondöteni amına koyayım? Bu kamera böyle gösteriyor. O yüzden mi? Ne fondöteni oğlum? Sen bizi ne zannettin lan? <clears throat> Açı bok gibi. Ya ben beğeniyorum. Ben bugün böyle yayın yapmak istiyorum. Sana soran oldu mu? Abi rüyamda seninle mangolu soda içiyorduk. Gerçekleştirir misin? <coughs> Gerçekleştiririz taklacı. Ayıp ediyorsun. Iron Sate hoş geldin. Abi boynun yine yok oluyor, pardon. Yeni emotlar ne güzel olmuş. Evet arkadaşlar, yeni emotlar da eklendi. Şuradan abone olan kardeşlerimiz bakabilirler. Ben şunu çok seviyorum. Böyle yan yan falan RRaenee araba sürüyor falan, eğlenceli. Şu Subnautica'yı bitir artık. Vallahi bir ara başlayacağız. Bir ara başlayacağız. <coughs> Ayça bir kişi abonelik hediye etmiş. Teşekkürler. Life is Strange girer miyiz? Ya bakarız abi. Şu an bak hemen isteklere başlamayın. Bir sohbet muhabbet edelim. Bir video izleyelim. Bir keyfimize bakalım. Rahat olun bir ya. Kasmayın baba kendinizi. Yeni emotlar gelmiş. Evet geldi. Yeni emotlar da geldi patron. Patron selamünaleyküm. Şahane olmuş arkası. Eyvallah. Aleykümselam patron. Hoş geldin. Ama burası zaten hep böyleydi arkadaşlar. Sadece kameranın açısında burası gözüküyor. Bir şey değişmedi yani. Heyecan yapmayın. <coughs> Abi orada kar yağıyor mu? Vallahi yağdı durdu. Rahmi'nin ruhu. Hoş geldin kardeşim. Yağdı durdu. Selam Mert, ben yeni YouTube kanalı açtım. Senin birkaç shorts ve edit yaptım. Bakabilir misin? Kardeşim başarılar diliyorum ama öyle çalışmıyor sistem ya. Hani çünkü o senin dediğin gibi şey yapsak yayında sadece milletin shorts'unu izleriz. Arada denk gelirsek açıyoruz böyle şeyleri. Hani oturup da şey yapmıyoruz. İşte şöyle yapalım, böyle yapalım. <coughs> Şunu izleyelim, bunu izleyelim yapmıyoruz. Denk... <coughs> Abi beddua etme, açacağım amına koyayım. <coughs> Tamam oğlum açacağız lan. Oğlum burası niye bu kadar sıcak la? Sigarasız kaçıncı gün? Vallahi bir 14 gün olmuştur herhalde ya. 10. gün olmuş mudur? Sigarayı bıraktık ya, o yüzden öksürüyoruz baba. Sigarayı bırakınca öksürür insan. Değil mi lan?
Selam kankam. Ne haber?
Selam Mert, İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
İyidir kanks, nasıl olayım ya? Sana bir soru soracağım kardeş. Allah'ın izniyle izin verebilirsen, sen de cevap vermek istersen. Sana soracağım soru şudur. Sigarayı bırakalı 7 gün... Niye böldün beni ya? Sigarayı bırakalı 7 gün oldu. Ondan sonra öksürmeye başladım. Normal mi?
Evet, bu normal olabilir. Sigara bırakıldıktan sonra vücut kendini temizlemeye başlar ve bu süreçte öksürük artabilir. Genellikle geçici bir durumdur. Bol su içmek faydalı olabilir. Eğer öksürük uzun sürerse bir doktora danışmak iyi olur.
Ciao, mi chiamo Mert, come ti chiami?
Benim adım Mavi olarak kalabilir. Seninle sohbet etmek güzel.
Buongiorno Mavi, buongiorno.
Buongiorno Mert, come stai?
Bene, sta bene. E tu?
Anch'io sto bene, grazie.
Grazie per favore.
Prego. My guidelines won't let me talk about that.
Bak hemen susturdular. İtalyanca konuşmaya başladım. Mert Yılmaz bül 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 gibi İtalyanca şakırdamaya başladı. Sustu. Sustu bak. Gördün mü? Susturdular baba. İtalyanca konuştuğumu görünce sustu. E biz de boş adam değiliz yani. İtalyanca öğrenmiştik zamanında. Ama konuşmaya konuşmaya unuttuk. <laughs> Allah Allah. Bunlar da bizi bir şeye benzetemedi la. Ray, Ray annem yine geçmişe gitmiş. Aile fotoğraflarımızı falan atıyor. Canı sıkılmış herhalde. Anneciğimin canı sıkılmış gibi. Abi nasılsın? İyi kardeşim, sen nasılsın? Zoruna gitti telefon. Ya olabilir, olabilir, olabilir. Geçmişten fotolar değil de hikayeler alabiliriz. Enes'im rahatta kal. <laughs> Çok güzel bir hikaye buldum. Çok güzel bir hikaye buldum. Oyun tavsiyesi. Abim Undertale oynasana, mükemmel bir oyun. Ya siz bana oyun tavsiyesi vermeyin. Siz bu sene Allah'ın izniyle halledebilirsek şu adamın çıkaracağı oyuna bakın. Tamam mı? Sadece sakin olun. Sakin de kalın. Rahat olun. Kara Kuzu 2. Yok, ilk başta Kara Kuzu değil. Kara Kuzu'nun sonra gerçek versiyonu çıkarılacak. İlk başta o değil. Spoiler hiçbir şekilde vermeyeceğim. Size bunu anlatacağım gün Steam'de oyunun mağaza sayfasında göreceksiniz. Laps laps laps. O siktir lan, oyun çıkıyor diyeceksiniz. Aleykümselam. Abi gerçekten yapacak mısın ciddi? Evet.
Vallahi yarram gibi oyunmuş ya.
Yapacağım. Görürsün. Görürsün. Kudurmaya devam. Görürsün. Senin için 3'ten fazla komik montajım var ve kaç haftadır bekliyorum. İzlemeni istiyorum. Yani İnşallah denk geliriz kardeşim. İnşallah. Komik montajlar yani denk geldikçe açıyoruz. Yapıştırmaya devam. Burada bir sürü keşfettiğimiz insan oluyor. Sen de bir gün illaki denk geliriz. Etugen abone olmuş, hoş geldin. Korku mu bari abi? Evet. Korku oyunu yapacağız. Korku oyunu. Başka da spoiler vermem. Akare, akare. Aynen öyle. Aynen öyle. Mert'im ben bir kasa almak istiyorum da bir yanda bizim Yusuf var, bir yanda da senin sponsor var. Nasıl yapsak? Keyfine göre abi. <laughs> Sen nasıl istiyorsan. Yusuf abiyle bir konuş, olmazsa benim şu an indirimli kasa var, alabilirsin. Çok uygun fiyat. Harbi sağlam uygun fiyat abi. <clears throat> Ünlem PC yaz, hashtag işbirliği. Ya bir incelersin abi, Yusuf abiyle de konuş. Keyfine göre bunun şeyi olmaz ki. Bizim kasa bu. Çok satıyor. Ray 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 ray. Ra ra ra. Hashtag işbirliği. Zaten söyledik de. Gerçek bir hikayeden mi alıntı abi? Evet, gerçek bir hikaye. Aras abone olmuş, hoş geldin. Oğlum niye bu kadar sıcak la? Allah Allah, ben heyecan mı yaptım yayın var diye ya? Allah Allah, nazar ettiniz la. Oğlum bir kamera açısı değiştirdik, nazar ettiniz lan. Oh. Igor Reis'i Los Santos'a beklerim. Sen daha çok beklersin Igor Reis'i. Igor Reis'te sen muhatap olabilecek misin aslanım? Igor babanın daşşağı ağır gelir Los Santos'a. Igor falan oynamayacağım. Bir gün roleplay oynarsam Igor oynamam ya. Keyifli, eğlencesine bir şeyler yaparım. Aleykümselam. Çok zorda kalırsan NDA de geç. Anlamadım Enes. Unuttum amına koyayım ya. Daha dün konuştuğumuz şeyleri unutuyorum. Bu bebenin şeyi ne olacak ya? NDA neydi lan? Unuttum. <clears throat> Ankara'ya kar yağıyor. Evet yağıyor. Unuttum lan. Neyse siktir et ya. Fazla da ipucu vermeyek kardeş, susun. Kapatın konuyu. Morbid Mert kamerası bayağı iyi olmuş abi. Eyvallah. Koçum sağ olasın. Oha, Minecraft nasıl ölmezsin, ağzım açık kaldı. Merve 0006. Ayıkta kal aslanım. Hadi başlayacak mı yayına ya? Hadi başlıyoruz mu yayına? Eski kameraya geç. Emrin olur, hemen geçiyorum. Hadi go, iyi seyirler.